Burak. Şimdi temizlik zamanı mı?
Hı hı. Şimdi temizlik zamanı. Televizyon sileyim.
Aferin sana. Temizle, tamam mı güzelce?
Tamam. Üstleri de temizleyeceğim anne.
Yükseği de mi temizleyeceksin? Ama bastırma, tamam mı anneciğim?
Ay düşecek mi? Çok güzel oluyor değil mi anne?
Evet, çok güzel oluyor.
Heh, oldu.
Şimdi nereyi sileceksin?
Buraya. Bunu da temizleyeyim anne. Bu da kötü olmuş.
Tamam, o da onu temizle. Şimdi? Hadi bekliyorum.
Işıklarını sildim. Bitti.
Çekmeceleri silmiyor musun? Çekmeceler kaldı ama. Bak, televizyonda da bizim videomuz var, değil mi?
Anne benim gibi.
Evet, aynı senin gibi.
Evet anne, anne benim gibi.
Aferin sana ya, her yeri temizliyorsun. Ne kadar güzel temizledin.
Hepsini temizledim anne, hepsini.
Bitti mi bu kadarcık mı?
Evet, hayır bu da kadarcık değil. Hızlı hızlı. Görürsün.